Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak ben yayıncınız İsa. Hemencecik bir tane like alırım arkadaşlar. Çok değil, bir tane atsanız yetiyor. Crystal Fortress tıkladık. S C'miz on sekiz. Atlatır lan herhalde. Patates galiba level atlatıyor. Patates level atlatırsa mantarı toplayacağız. Ana on level olursak yeni toplama aletini takıyoruz. İyi iyi. Sen Harvard'da otuz level toplamayı bırak, gel burada sıfırdan kas. Vay arkadaş. Dişlere başlamadan başladık da yani. Ee, konuşmamızı engelleyecek şekle gelmeden yayını açabildiğim kadar bu aralar açacağım. Muhtemelen bir iki güne artık dişçiden <laughs> gelecek habere göre implant için gideceğim. Daha önce söylemiştim. İmplanta başladık mı artık bir üç beş gün bir hafta ağzım böyle hul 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 olacağı için konuşamayacağım için e, belli bir süre canlı yayın olmayabilir. Sadece videoyla. Monumentin arkasında oldular mı vuramıyoruz ya. Ama burada vurabiliyoruz bebeğim. Ne yapıyorsun çiçeğim sen ya? Anlıyorum kesmeye çalışıyorsun ama. Hiç mantıklı geliyor mu sana şu yaptığın hareket? Ha? Hiç insan içinde yakışıyor mu lan? Dedik sana <laughs> yakışıyor mu diye dinlemedin ki bizi. Kanka bir heal please. Evet. Evet almalıyız onu lan. Kaçtı herif ya. Alamadık. Anam öldüm. <laughs> Kuleye öldüm valla. Oğlum ne yapmışım lan ben? Hiç farkında olmadan takır takır adam almışım ya. Kasap modon. Hadi be. Kankam üç kill daha verin. Moni'yi alıp gideceğiz işte ya. Uhrevi aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bu arada like atmadıysanız dostlar bir like'ınızı alırım. Like'lar benim için önemli arkadaşlar. Öne çıkmamız adına. Ver lan drop'u Dark Demon. Ver bir Traveler. Skill book tamam. Olur olur yeriz. Drop geliyor mu abi? yüzde beş, dört, üç, iki, bir. Buff vermedi. Ve o zaman ver lan. Oho droplara gel. <laughs> Abi skill book, Brutal Impeller, para ve manapot. Lan kutudan üç tane drop aldım ha. Adam Night Ring aldı oğlum. Nix bak herife Night Ring geldi. Güzel aldı. Biri de Vixen aldı. Bugün droplu partiye geldik ama bize de <laughs> Brutal Impeller. <laughs>
Muhtemelen.
O- Onu yakalayamayız herhalde ya. Gerçi o slota gidiyor değil mi? İsa sola doğru koş. Slota gidiyor o. Soluna doğru koş direkt kısadan. Andit, Andit King'lere gidiyor. Orayı basacak. Ton at.
Ulan Polarme'de vurmuşum.
Tam uyuttum ben.
Kral Divine Ring düşürdük. Satmaya çalışıyoruz. Ancak alıcı bulamıyoruz. T L ile uyguna var mıdır? Tanıdığın alacak kimse.
Tek kalmış orada üç.
Prest e, Endgame yüzüğü biliyorum. Divine'ı güzel item. Ama şu an için hani bizim ekipte öyle arayan yok ama.
Biri var.
Kaçtı o ya.
Yiyelim onu.
Arşlama.
Nekrolarda niye adam yok lan? Ha, ortadalar.
Gelirler birazdan. Sen bir yokla bakalım.
Aa, buradalar.
Mage.
Speedy Fox. Vur bir tane ölecek. Prestini attım.
Mage var orada.
Andreas. Torladım orayı bile.
Alay gitti.
Şans alamadım.
Arkada beş var. Protein var.
Geldik.
O arkada beş mi var dedin?
beş buçuk da olabilir. Ama e, def basmak daha mantıklı yani.
Oğlum niye sekiz yüz dokuz diyorlar?
Aa, yakaladık.
Yedik adamı.
<laughs> Bombacı mülayimliğimi yaptım gene.
İsa kanka kaç levele kadar görevsiz mantıklı kasmak demişsin. Reis Kubat. Kardom. E, minimum bir yetmişe kadar kasmak gerekiyor.
Oy sol.
Mele sol dikkat.
Efendim?
Aydemir adam gördü mü uçuyor ha. <laughs>
Nasıl uçuyor abi?
Ne yapıyorsun Aydemir?
Niye uçuyorum işte bunun için.
Adamı öldürdü herif ya.
Ayıp ayıp.
<laughs>
Bak işte yanımızda olsaydınız zamanları bilirim.
on dört, on dört dakika var. on dört dakika sonra adamant para alıyorum Lucky Draw'dan. Hepinize benden elli şerem.
Solda adam var. Yetişemedim ya.
Ön komple protein de Aydemir çok açıldı. Ora çok kalabalık. İçine girersek yerler bizi.
Z'den oynayacaksın hacım. Bak Wolfing, Wolfingo en arkada o kaldı. Ee, kalmadı gitti. Hüsreva var ezik.
Soldan Aydemir'in oradan in.
Yok yok, Nova atacaklar oraya.
Ok yağmuru sal. Gir içine üç beş.
Aydemir aldım. Bir bufta bir el daha aldım.
Nasıl ama üç beş? <laughs>
Eyvah. Benim bir kile iki adam gitti ya.
Öyle taş arkası gördün mü? Ok yağmurunu bas. Zaten kilitlenir yarısı. Tabii bir kişi değil. üç dört kişi atmamız lazım.
Öyle Arrow'ların
Hüsreva çok şeymiş ya. Çarı boşmuş adamın ya.
Mageler taşta.
Evet. Torunu attım.
Cayır cayır.
İlerisi.
Dzeko.
Ceku balım.
Lan bizim canımız çıkıyor <laughs> burada. Toz koparan Undead King kesiyor. Ulan P K'ya geldik P K'ya.
Andit de ne yapıyor? <laughs>
Vallahi yanında kilitlendim. Adam beni kesecek. Bu da gitmiş <laughs> Undead kesiyor ya.
Kendi ölecek orada. Ferdi şov yapıyor.
Canı az.
Önümüz dolu.
Canı azdı biliyorum. Drop atar diye aldım.
Önümüz dolu. Tek isim.
E X.
Aa yanımıza geldi.
Camo. Joma. Oha yurttayım.
Oha yuh çüş.
Bu adam nasıl
Lan takıldım.
Replay.
Replay dedim.
replay?
Yerim onu.
Tor attım buraya.
Bura tehlikeli
Ama bu iyi,
Vardım
ya.
iyi bir fikir değil sanki.
Vur vur.
Burhan'a, e, Mehmet abinin içinde beşli at.
Arkadan da dal, dal onlara ya. Dal buraya dal.
Beşli at, beşli at.
<laughs> Yediler beni. <laughs>
Vallahi ben de.
Birazcık kalabalıklarmış.
Onların oradaki şehirde tek kaldım da siz toplayın.
Abi Lucky Draw bitti. Tıklıyorum Action House'uma.
C yapıp geliyorum.
Önümüzdeki Logan geldi.
Lan kazanamamışız.
Ton
Geçmişe bir daha bakayım şuradan. Sağlam olsun. Yok abi gelmedi. Vuramadık lan. Bonanza yapamadık. Lan Flamrock niye <laughs> gelir oğlum Z'ye? Yanlış.
Sağda da var.
Bu kadar seksen canlı çıkmaz.
Aşağıda varlar. Warrior'lar geliyor. S bir.
Sağ taraf.
O zaman Black Mummy'ye bakalım.
Mage mi?
Mage.
Ne iş mi bunlar?
Mage mage.
Ok yağmuru.
Evet. Kritik atsak iniyorlar ya.
Aldım hel.
Bir de al kaldırdım.
Ne yaptık oğlum burayı? Solda da varlar, dikkat.
Mehmet beni bir
Ulan yetmişi de vurduk ama iyi aldık, bizde kaldı. Kritiği vurduk.
Arkada bedel var.
geri gel.
Orada mage'ler ok yağmuru at.
Meşalede geri gel. Geri gel. Topar. Ha geri gel toparlan ondan sonra.
Nova'yı vursunlar, ok yağmuru at.
Ulan ne kitledi be.
Ya sen ne kadar uzağa kaçıyorsun öyle.
Ay Black Mami ne be. Z'ye Black Mami gelip duruyor.
Oğlum. Lan Polyarmet bir git başımdan ya.
Oo, mis gibi oldu.
Bilmiyor mu?
Canım gibiler vallahi.
Soldan bir tane mutlu prest.
Arkanızda Mutlu.
Şimdi mutsuz galiba.
Artık mutsuz <laughs> mutsuz oldu.
Ha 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 ha.
<laughs> Lan.
Uzaydan gelen oklar.
Kaç, onlar yer bizi.
Evet.
Hmm.
Biraz da biz yeriz belki.
<laughs>
Helal. Aha mage var.
Canım benim ya.
Gel arkada.
<laughs> Rus var Rus.
En arkada Rus var.
Esat'tan Rus mu ki o abi? Ruslarla aramız iyi ya.
Sonra.
Vurmasaydık neyse.
Oğlum sen
Milyon çok bir damage yiyor ya.
Şu İsilyon'u bir indirelim ya.
Darda yerler, dikkat edin. Bekliyor bak suda.
ya. Arkadan geldiler ya.
Arada kaldılar, vur.
Empire'deyim.
Vurduk mu lan, aldık.
Zebra, Zebra koş.
Çok çok çok. Tamam, geri giden çökmesin zaten. İlk vuran üç kişi alacak birer tane. <laughs>
Ne oldu ya? Yok oldu.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Aç mısınız lan? Zebra yok oldu.
İsa.
Çıkmadan like atmadıysanız like unutmayın kardolar. Yarın muhtemelen video olur. Yarın gerçi olmaz video.
Bir bir al da geliyorum.
Bir gün sonra olabilir. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanetsiniz.